Bilimsel çalışmanın bir basamağı olan kontrolü deneylerle ilgili bir deney grubu ile bir kontrol grubunu karşılaştırmak için tasarlanır. Bir problem ile ilgili veri toplayarak hipotezin kurulmasına yardımcı olur. Hipotez sonuçları desteklemiyorsa hipotez değiştirilir. İfadelerinden hangileri yanlıştır? Öncelikle bilimsel çalışmanın basamaklarına baktığımız zaman arkadaşlar problemin tespiti, Birinci aşamada veri toplama, ikinci aşamada hipotez kurma, üçüncü aşamada kontrolü deney, dördüncü aşamada diyebiliriz. Dolayısıyla da bir deney grubu ile bir kontrol grubunu karşılaştırmak için tasarlanır. Doğru. Bir problem ile ilgili verileri toplayarak hipotezin kurulmasına yardımcı olur. Yanlış çünkü kontrollü deneyler hipotezden daha sonra gerçekleştiriliyor ki ki olacak cevaplarda. Sonuçları hipotezi desteklemiyorsa hipotez değiştirilir. Bu da doğru arkadaşlar. Dolayısıyla da yalnız 2. eşlik olmalıdır.